Hadi başlat. Okey. Ee, birini birlikte kutu açılımı yapacak arkadaş lazım diyeceğim. Yok ki. Allah! Tek başıma kutu açılımı yapacağım. Niye tek başıma kutu açılımı yapıyorum? Ya benim arkadaşlarım yok. Arkadaşlar hepinize selamlar. Kanalıma ve hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerinde. Bu videoda sizlerle birlikte PUBG Mobile'da oyuna yeni gelen Plumglove yani manitalar günü kostümüne hepiniz hoş geldiniz sefalar getirdiniz diyorum. Hoş bulduk hoş bulduk. Öncelikle hayırlı uğurlu olsun diyelim. Yeni setimiz oyuna geldi girişini yaptı. Bu gözlük ne diye sormayın arkadaşlar çünkü şöyle göstereyim. İçi boş aslında bunu ben tır kullanırken kullanıyordum bu siyahtı. Niye böyle takıyorum bilmiyorum canım öyle istedi keyfine göre. Ben... Chat'i zaten aşağı tarafta görüyorsunuz. Hay YouTube yazmaya başladılar bile. Şu anda twitch.tv slash doğu adresinde zaten canlı yayındayız. Kolu içtim. Geğirmem lazım. Bir saniye kapattım. Aa! Tamam açtım, açtım. Sorun yok. Sorun yok. Ne pis bir anı. Sorun yok. Geldim. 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 Bir, bir dakika. <laughs> i̇yi iyi arkadaşlar nihai do. Tabi canım nihai do. Tabi canım. Yeni bir set gelmiş arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi nihai set. Bu nihai setin açılımını sizlerle birlikte yapacağız arkadaşlar. Şu şekilde görmüş olduğunuz gibi. ilk olunuyla başlıyorum hazırsanız. Bu arada videomuza like atmayı unutmayın. Like'lar çok önemli. Attın like'a geçtin. Attın like'a geçtin. Vurdun like'a geçtin. Tamam abim. Cansın abim. Animasyon geç dedim. İlk onlumu açıyorum. Hazırsanız ilk onlumu patlatıyorum arkadaşlar. Bakalım hayırlı olsun. Gelecek mi ne gelir neler Ooo ge benim kameramın olduğu yere bak ya. Şöyle yapayım o zaman kameramı. Haydi bakalım neler gelecek hep birlikte görelim. Ulan ilk onludan bir şeyler gelir mi acaba diye düşünüyorum ufak tabi. Gelir mi? Gelmez tabi. Tabi Animasyonu geçelim. Patladı gelmedi. Bir tane daha onlu. Hiç ellemiyorum. Hiç ellemiyorum. Hızlı bir şekilde. Güzel bir şeyler gelsin. Lütfen güzel bir şeyler gelsin. Gelmezse üstünü kafamdakileri çıkaracağım. Karşını ya. <laughs> o kadar totem yaptık yok. Tutmadı. Vurdum bir onluyu daha. Takalım şu kulaklığı. Bir de şu gözlü gözlük olmayan ama gözlük gibi görünen şeyi de takalım. İyi böyle. Molotov. Bunlar şey öldürme efekti olan molotov olsa keşke ya. Mesela öldürme efekti olan molotov yok. Keşke olsa. Gelmiyor. Animasyon geç. Zaten bu gelmişti. Animasyon geçti. Tak diye vurdum geldi. Mi? Gelmedi. Süper harika ilerliyoruz arkadaşlar. Vurdum bir 10'lu daha. Çok iyi çok iyi. Kadın seti de güzel. Erkek setini bilmiyorum ama ya. Şöyle bir... Bu da güzel. Bu da güzel evet. Denenir yani anladın mı? Kullanılır. Arada bir Nadir. Geç animasyonu. Verdi bana yüz, çanta süslemesini. Devam ettik onunla vurmaya. Abi taktik vereyim mi? Tabii ki de. Taktikleri açıyoruz arkadaşlar. Taktikleri verin. Taktikleri verebilirsiniz. Taktikleri açıyoruz her ki. Üç tane tekli bir tane onlu. Geç animasyonu o zaman. Üç tane tekli bir tane onlu. Geliyor. 1, 2, 3. Bu da geliyor o zaman. Onivasyon geçtim geldi. Dı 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 dı. Bu şarkımızda da bir bokluk var bak gelmemeye başladı artık yeter ha artık yeter Açacağım ben son benim küfürlü şarkıyı açacağım olacak bitecek gidecek ha <laughs> Haydi güzel bir şeyler <laughs> Haydi artık hadi <laughs> Senin ağzı <laughs> Gözlüğü ters tak çıkacak Sakin ol lan Arkadaşlar olmuyor bizim eski şarkılarımız eskide kalmış. Şarkılarımız gerçekten eskide kalmış. Yok, çalışmıyor abi taktik. Yok, vallahi tutmuyor. Çalışmıyor taktik demek ki var. Normal atacağız demek ki. Aç animasyon geç. Geldi mi? Yok, gelmedi. Ay, eyvallah. Allah razı olsun. Vur bir yolunu da yansın geceler. Harika, süper. Gelmiyor abi. Nimet nimette de çıkmaz olmaz. Nimet nimet nimetle de olmaz. Burnunla aç. Vuruyorum o zaman. Vurdum. Harika harika kötü gelmeye devam ediyor. Bu videoya like atanlar için yapalım mı? Bu videoya like atanlar için olsun hadi bakalım. Tık. Atmamışlar demek ki. Bu beni üzdü. Fearless koy. <laughs> Cihan abinin müziğini koy. Sanki bu uşak bir basıyor çıkan sese bak. <laughs> Fearless. Yok yok yok. Yok artık arkadaşlar PUBG Mobile artık bak PUBG Mobile hayatımda benim 5 yıldır var tamam mı? 5 yılda artık 5 yıldır müzikle gelen her şeyi tükettik arkadaşlar. Tüken yani bitti artık ya. Bitti artık öyle artık yok yani anladın mı? Artık öyle bir şeyin artık anlamı bir daha yok. Gelmiyor abi. Yok müzikle falan alakası yok yani. Vurcan öyle rastgele bir anda gelecek. Tamam kestik burayı bir anda Vurcan bir daha gelecek. Tamam kestik burayı onunla Vurcan gelecek. Zaten VAR var, ikital oldu. Allah belanızı versin. Zaten var bak. Oğlum, bu ne? Bu ne kadar seksi bir karakter bu? Hey, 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 hey. Ne böyle oldu ya. Devam ediyorum. Vur diyorum. Vur. Dom. Harbiden PUBG Mobile bize bir şey vermemeye kararlı bu arada. Ben size söyleyeyim arkadaşlar. Öyle bomboş açıyormuşuz gibi geliyor. Harbiden hala gelmiyor Gözlüğü kes. Oğlum bu gözlük boş lan. Ah. Ha ah. ah, bundan. Yeter artık ya. Vallahi istemiyorum ya. Baba oğlum bak 450 bu hadi bak şu gelsin 457 diğer üstü kafasını ben alayım olsun bitsin gitsin hadi. <laughs> Abi ne olur ya? Versene! Rüya kahramanıyım ben. <laughs> Abi ne olur bir şeyler gelsin. Gerçekten sıkıldım ha. Ne olur PUBG Mobile ya. O kadar oğlum bak kaç ucuya gitti. 15 bin ucuya verdik ya. Baba sen benimle dalga mı geçiyorsun? Zaten set var. Zaten var. Haydi abi ya. Allah yeter artık PUBG Mobile yapma ya. Vallahi sıktın ha. Hadi. <laughs> Bana bunu yaptırmayacaktım PUBG Mobile. Bana bunu yaptırmayacaktım. Yerimde saydım bak kalbim karıştırır aklımı Terimde nemlik var elimde yaş gibi anladım Ansızın gözünüze geldim bir bak Bakışları nimet nimet Şimdi belki de peşinde kimler kimler var Aklım aldın sen ver ne olur ne olur Yardım et ya Arap sen gözleri boncuk boncuk Saçları bal rengi yarakları allar allana Tatlı mı tatlı aa Ne oluyor anasını satayım ne oluyor ya Bunlar... Aa, yorma aa. Derdimi yansıtır taşı çatlatır Nazimi Nazimi kalp sardır Tütünü çakmaya başladı kabusu Ansızın göz göze geldim bir bak Bakışları nimet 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 derinle beni Gözlerinle deliiit aklıma aldın sen ver yeri nolur nolur Yardım et yarab sen gözleri boncuk boncuk Saçları bal rengi yanakları al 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 tatlı aaa ah, kalbim her yeri boncuk var Dido mido da eskidi bak o da Arkadaşlar ulti attım Bak ulti attım. Hala gelmiyorsa bir sıkıntı var demektir. Vallahi gelmiyor. Vallahi gelmiyor. Bu yaptığımız şey işin sonu arkadaşlar anladın mı? Bu da eğer gelmediyse başka hiçbir şarkıyla gelmez. O yüzden normal insan gibi açmaya devam edebilir. Gelmiyor abi. Bir tane paraşüt geldi. Bir tane kask geldi. E gelmiyor yani yapabileceğim bir şey yok. Buradasın dokunamıyorum. Çok saçma içim gidiyor. Ambulans gidiyor. Kardeşim. Evet ambulans gidiyor da şu an bunun konumuzla ne alakası var? Ne alakası var lan? Ew diye ses geliyor. Evet. Evet yani anladın mı? Normal yani bu. Vurdum bir onu da. Allah için bütün ucemi bitireceksin PUBG Mobile büyük ihtimalle. Ne kadar zarar uğramış olacağız? Animasyon geç. Gelmedi. Animasyon geç. Geldi. Ah! Gelmedi. Baba niye gelmiyor ya? Senin keyfine göre. Ben... Oğlum ne olur bir şey gelsin ya artık. Aa! da bir tane nihai set böyle parlasın falan olsun bir şeyler olsun ya. Şey UC bitti. Hey! Hey! UC bitti lan, hey. Oğlum alttaki her şey bende var şu anda bak. Alttaki her şeyi aldım. Şu anda sadece geriye kalanlar kaldı bak. bak şu anda gelecek olan her şeyin öbürleri olması lazım. He? Hay ananı satayım ya. Hay anasını. Hay anasını sat. Aa. <laughs> <laughs> şu an buyum bak. Nerede o? Bak şu an buyum. Hay anasını satayım ya. Allah. <laughs> hadi gelsin. Ne olur bende olan bir şey bir daha gelmesin. Bende olan bir şey gelmesin. Hay anasını satayım ya. <laughs> Sadece nihai setler haricinde her şeyi aldım zaten. Ne olur verme bak. Bendeki olan bir şeyi bana geri verme ya. Hadi. Onları tamam onları ver hadi. Onları ver bari ne? Öbürlerini verme. Onlar yere nihai setler verebilirsin mesela. Abi 22 bin UC bitti gitti la. La gitti la UC'ler la. La UC kalmadı la ne? Akıyor şu an, şu an. Yok abi ben anlamadım. Ben anlamadım yani yok vermiyor baba PUBG. Ben anlamadım. Abi ben anlamadım. Eee? Kral. Bak soru hocalar ha. Allah için şunu verir misin ya? Vermeyeceğim, vermeyeceğim. Allah Allah. Bir tane nihai ver. Bak onu bak neyi verirsen ver diğerini de ben alacağım ve gideceğim buradan. İkisi hepsini istemiyorum. Bak bir tane nihai, bir tane rastgele bir tanesini ver hadi. Benim bir taktiğim vardı abi bir saniye bekleyin. Benim bir taktiğim vardı. Bir dakika. Arkadaşlar benim şöyle bir videom vardı hatırlıyor musunuz? Bak. Ucen olmayana kadar harcayacaksın diye bir taktiğimiz var. Hatırlıyorsunuz değil mi bunu? Son 815 Ucen vardı. 810 Ucen'i açtıydım Messi gelmişti hatırlıyor musunuz bunu? Ses yok bilmiyorum burada ses niye bunda az geliyor onu anlamadım. Taktiğimiz bu. Bunu kapatıyorum. UCM kalmadı. Son onluğumu açtığımda bana herhangi bir tane nihai set veriyor. Taktiğimiz bu. Hay anasını <laughs> satayım ya. Allah Allah. <laughs> ya anasının nikahıymış bu arada gerçekten. Bir dakika bekle, bekle, bek. Bir şey yok. Geldim, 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 geldim. Dali! <laughs> Vurdum. Geldi. Ah, hayır, hayır. Hayır bütün ucemi harcattırma bana gene. PUBG Mobile yapma. Yuh! Oha! Hay Kral bu ne ya? 3 tane tekli bir tane onlu. 3 tane tekli vur. Geliyorum. Burnunla vur. 1 2 3 Peki bunu animasyon geçli mi? Eray bu animasyon geçli mi? Animasyon geçsiz mi? Dur bekle bak bakıyorum. Five minutes later. Allah, Yazmadı. Şeyde. Ben vuruyorum o zaman. Hay anasını satayım. O ya sonunda. Vallahi sonunda. Şimdi gidip ben bunun altını mı alsam yoksa açmaya devam etsem açmaya devam etsem ne bok çıkacak. Değil mi ben gidip bunu alayım bence ve buradan defolun. Gidelim buradan ne diyorsunuz? Bunlar ne? Ne yapıyorsun lan? Ama şu an hangisini alacağımı bilemedim. Gerçekten çok heyecanlandım. Hangisini alacağımı bilemedim. Ben 750'ye bunu alsam. 850 olması lazım ki bundan ben bir tanesini alabilelim. Bir dakika. Vurdum. 832 oldu. Bir daha vurdum. Animasyon geç dedim. 855 oldu. A- Ah. 855 oldu bir dakika tamam pardon pardon Ben kafam 750 ya Şeye gitti 875'e falan gitti Pardon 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 yanlışlıkla oldu Olur öyle şeyler olur öyle şeyler Ödülleri göster M Gel bakalım şuna Evet çocuk adam 750'ye aldım çocuk adam hayırlı uğurlu olsun Evet Kuşanma Şimdi hangisini alsam acaba bakayım Bir daha bakacağım Hangisi Hangisi Bu neydi Yer altı Hayaleti Bak bu yeraltı hayaleti. Bu da güneş şövalyesi. Arkadaşlar düşünsenize güneşi şövalyesisiniz tamam mı? Koskoca güneşin tamam mı? Bir evrenin böyle tamam mı? Böyle. Şövalyesisiniz yaptığınız hareketler bu. Bu ne? Yani bunu almamız lazım aslında. Bu da yeraltı hayaleti. Öbürü kadının yani anladın mı? Ya yani mantıken güneş şövalyesini almamız lazım gibi geliyor bana. Çünkü kadın seti almadık yani. Kanka seti neden almadı? Hangi seti Murat? Ya setin başlığını al. Hangi setin hangi başlığını alayım? Avara. Hangi setin hangi başlığını alayım? Sondaki kanka. Sondaki? Şunları mı diyorsunuz? Şu başlıkları falan mı diyorsunuz? Diğer setleri mi alayım? Tamam iban numarası atıyorum bir saniye. Şimdi bunu mu alıyor? Yeraltı hayaletini mi alıyorum? Neyse ben bunu alayım. Kadın karakter daha fazla kullanıyorum bazen çünkü. Tamam teşekkürler dedik ve bu karakterimizi de aldık. Hayırlı uğurlu olsun dedik. İçimde kaldı. Sanki kadın seti gelecekmiş gibi hissettim arkadaşlar şunu açınca ya. Bir dakika. Ya da, ya da gelecek ya. Ya da ben, ben bunu geriye kalan UC ile açsam gelecek. Çok hızlı geçiyorum bak çok hızlı. Tak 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 yapacağım hazır mısın bak. Tak. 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 Tamam. Az önceki arkadaş Bino üzerinden bağış gönderebilir. Teşekkür ederim. Ödülleri al. Al al al. Hey al. 90. Aa 100'e bunu alabiliyorum. Bunu da aldım. Oylamanın <laughs> <laughs> hiçbir mantığı <laughs> tamam. iki UC'yi de boya al. Tamam alayım bunu da. Bir dakika. Hemen onu da alalım. Hemen onu da alalım. O da önemli. O da önemli. Şu ikiye de boyayı alalım. Tamam hiçbir şey bırakmadık arkadaşlar. Sorun yok, problem yok. Evet. Şimdi hangi sete almalıyım bunu? Oğlum bak bu bu da çok güzel ya. Bak bu. Mamma mia. Ama artık eskidin kanka. Artık yapacak bir şey yok. Sağlık olsun. Tüh. Üf. Bu da gözlük takabiliyor muyum? Bence bok takıyorum. Cık. Buna hiçbir şey takılmıyor değil mi? Hiçbir şey takılmaz buna. Buna var ya hiçbir şey takılmaz. Boyunluk da takılmaz yok. taktırmaz. Bu böyle. Bu direkt böyle ya. Ona başka bir şey takamıyorsun. Çantalara gelelim. Bunun çatısı bu mu? Hay o. Buna çok güzel bir çanta vardı arkadaşlar. Buna uyumlu çok güzel bir tane çanta var. Hatırladım o çantayı. Hemen göstereceğim size. Ne, neydi o? Dur hatırlayacağım. Böyle buna benzer bu renge yakın bir tane daha vardı. Bir tane daha vardı bu renge yakın öyle hatırlıyorum ya. Bu bu oldu. Abi. Bu çok uydu bu arada. Tak bak. Bütün renkleri birebir aynı böyle. Cuk diye. Bu uymaz. Bu ne? Bunu da geç. Bu çok mavi ve mora çok yakın bu. Bu değil. Bu değil. Bunu geç. Bu. Bu uydu abi. Bayağıdır yuvarlak paraşüt gelmiyordu. Bu iyi oldu. burada böyle oldu. Silahlara geldim. Bunun götüne bir tane şu tavayı koydum. Eline normal bir silah vermem lazım şimdi. Götüne bu tava. Hani tertemiz oldu. Vallahi tertemiz oldu. Olmadı mı? Oldu. İyi, güzel, hoş, şık. Arkadaşlar, videomuzu izlediğiniz için sizlere çok ama çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize çok iyi bakın. Bay bay.